Herkese yeniden merhabalar. Çok kolay, çok pratik, çok lezzetli bir döner tarifiyle geldim. İnanılmaz kolay oluyor. Hiç dondurucuya koymadan pratik bir şekilde yapıyorsun ve pişiriyorsun. Bu kadar kolay ve pratik oluyor. Çocuklar istediğinde hemen yapıyorsun. Fırınlamadan, dondurucuya koymadan tavada beş dakikada yapıyorsun. Hemen tarife geçiyorum. Görüntüde gördüğünüz gibi bir adet soğan koyuyorum. İsterseniz soğan koymayabilirsiniz veya soğanı rendeleyebilirsiniz. Rendelerseniz daha ince, daha güzel olur. Eğer bu şekilde koyacaksanız mutlaka önce robottan geçirin. Ee, ince olması gerekiyor ki dönerlerin içinde gözükmemesi için, dökülmemesi için. Daha sonra kıymayı ekliyorum. Ben yedi yüz gram kıyma kullandım. Siz dilediğiniz kadar çok veya az kullanabilirsiniz. üç yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Pul biber ekliyorum. Kırmızı toz biber ekliyorum. Yarım çay kaşığı kadar kimyon ekliyorum. Ve karabiberini de ekledikten sonra tuzunu da ekleyip robottan geçiriyorum. Baharatları mutlaka kendi damak tadınıza göre az veya çok koyun ve sevdiğiniz baharatları koyun. İsterseniz sadece tuz ve kıymadan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, hepsini robottan iyice geçirdim. En az üç dört dakika geçiriyoruz ki böyle macun gibi olsun. Daha sonra üç yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Tekrar bir geçirdim. E, kıvamı güzel olsun diye. Bunu elle de yaparsanız biraz güzel yoğurun ki e, açınca kağıda güzel yapışsın ve pişince de dağılmaması için. Kapaktakilerini de alıyorum. Bunu bir gün önceden yapıp hazırlarsanız çok iyi olur ama zamanınız yoksa şipşak hemen şöyle yapın. Bir iki saat dolapta bekletebilirsiniz veya hemen de pişirebilirsiniz. Ben şimdi bir, bir saat kadar dolapta bekleteceğim. Üzerini kapatıyorum streçle, hiç başka kaba koymadan direkt robotun kendi haznesiyle birlikte dolaba kaldırıyorum. Bir saat dinlendiriyorum. Diğer işlerimi e, halledene kadar. Diğer yandan sos hazırlıyorum. Bir fincan sıvı yağ tavama aldım. Üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ekledim. Kırmızı toz biber ekledim. Bir çay, iki çay kaşığı kadar kırmızı toz biber ekledim. Tuzunu ekliyorum. Ve salçanın çiğ kokusu çıkana kadar iyice kavuruyorum. Azar azar su ilave edeceğiz ki kıvamı güzel olsun. Böyle pürüzsüz bir kıvam olana kadar e, pişireceğiz, haşlayacağız. Tuzunu ve şekerini de ekledim. Tekrar bir karıştırdıktan sonra suyunu ekliyorum. Önce bir fincan ekledim, bir karıştırıyorum, kıvamına bakıyorum. Salçayı iyice çözdürüyorum. Bu şekilde hem de pürüzsüz oluyor.
Salça bu şekilde çözüldükten sonra tekrar bir fincan su ekledim. Tereyağı ekledim. iki yemek kaşığı kadar tereyağı ekledikten sonra tekrar bir karıştırıyorum. Ve bir su bardağı dolusu suyunu ekliyorum. Suyu azaldıkça su ekliyorum arkadaşlar. Buraları çok uzatmamak için çok göstermeyeceğim. Kısa kesiyorum. Suyu azaldıkça su ekleyin ve bu kaynayacak, böyle koyu kıvam bir sos haline gelene kadar bu şekilde olacak. Şöyle görüntüde gördüğünüz gibi bu baloncuklar böyle göz göz olunca sosunuz olmuş demektir. Ve kenara aldım hemen. Harcımı dolaptan çıkardım ve hemen yapımına başlayacağız. Şöyle kıvamını göstereyim size. Macun gibi güzel bir kıvam olmuş. İki yağlı kağıdın arasına koyuyorum ve merdane ile açıyorum. Çok kolay oluyor. Daha sonra makasla keseceğiz arkadaşlar. Bu çok farklı bir yöntem. Çok da güzel bir yöntem. Merdane ile incecik açtıktan sonra üzerindeki e, yağlı kağıdı alıyorum. Şöyle kenarlarda çıkanları da alıyoruz. Bakın kolaylıkla çıkıyor arkadaşlar. Hiç e, yapışma falan olmuyor. O çıkardığımız yağlı kağıdı tekrar kullanacağız. Atmayacağız arkadaşlar. Tekrar içinde diğer e, diğerini açacağız. Yani tekrar tekrar kullanabileceğiz. Önce ortadan ikiye bölüyorum. Daha sonra dörde bölüyorum. İstediğiniz kadar küçük veya büyük yapabilirsiniz. Ben diğer yapacağımı da daha küçük küçük keseceğim ki tavada daha kolay olsun. Bakın bu şekilde incecik yaprak gibi dönerler hazırlıyoruz. Artık dışarıda yemeğe gerek yok. Çocukların canı istediğinizde veya canınız istediğinde hemen bu şekilde şipşak hazırlayın. Akşam yemeğine, öğlen yemeğine veya ne zaman isterseniz beş dakika misafirlerinize muhteşem bir sofra kurabilirsiniz. Hemen ikincisini de gösteriyorum arkadaşlar. O çıkardığım yağlı kağıdı da kullandım. Üzerine başka temiz yeni bir yağlı kağıt da tekrar çıkardım. Arasına kıymayı koydum ve merdane ile açıyorum. Bu kadar kolay ve pratik, çok da basit. Diğer tariflerim de vardı arkadaşlar. Çok beğenmiştiniz, çok tutulmuştu. Onlara da bakıp izleyebilirsiniz. Yaprak döner nasıl yapılır? Fırında olanı ve poşette olanı da yapmıştım. Dondurucu olanı da çok güzel ve çok pratikti. Onu da denemenizi tavsiye ederim. O da güzel oluyor. Şöyle bunu daha ince ve küçük kesiyorum. iki üç tane bir arada pişirebilmek için.
Bu şekilde incecik oluyor. İstediğiniz büyüklükte küçüklükte kesebilirsiniz. Böyle küçük küçük olunca kızartması da daha kolay oluyor. Yani tavanın kenarları çok boş kaldığında yan yana koyabiliyoruz. Ve hemen bunları da hazırladıktan sonra tavanın başına geçiyoruz. Hepsini bu şekilde hazırlayıp daha sonra kızartabilirsiniz. Çünkü çok hızlı kızarıyor. Bütün dönerinizi hazırlayın. Daha sonra tavan ocağın başına geçin. Tavamaya bir yemek kaşığı kadar tereyağı sürdüm. İyice ısındıktan sonra bir tane döneri attım içine. E, şöyle kenarda gördüğünüz gibi hemen e, kağıdı bırakıyor. Kendiliğinden bırakıyor ve pişince üzerindeki yağlı kağıdı alıyorum. Şöyle hızlı hızlı göstereceğim size arkadaşlar. Birkaç tane gösterip hemen sunuma geçeceğim. Pişenleri de çeviriyoruz. Bakın kolaylıkla çıkıyor. Hiç yapışma olmuyor. Bu arada birkaç tane tavanın içinde aynı şekilde pişirebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Bu zehirlenme konusu var arkadaşlar. Herkes çok korkuyor. Bu bu şekilde değil. Onlar dışarıda etleri üst üste koydukları için pişmiş etin üstüne çiğ eti koyuyorlar ve suyu üzerine akıyor. Bu üzerine suyu akmıyor ve ısı aynı ısı. Değişen bir şey olmadığı için bunda korkmayın. Bunda zehirleme olmaz. E, harla ateşte pişiriyoruz. Pişenleri çıkarıp bu şekilde hepsini pişirdim.
Anne çok güzel kokuyor.
Ayrıntılı göstermeye çalışıyorum. Bir yandan da hızlı hızlı göstermeye çalışıyorum ki tam öğrenip yapabilirsiniz. Herkes yapabilsin. Herkes tam da öğrensin. Çünkü çok kolay, çok pratik, çok da lezzetli oluyor. Dışarıda yemek istemeyenler için çok güzel oluyor. Bakın böyle incecik yaprak gibi hepsini bu şekilde pişirdim ve çıkarıyorum. Yanına da domatesini koydum, ekmeğini koydum. Yoğurdunu da koyduktan sonra ekmeklerin üzerine de bolca sostan döküyorum. Ekmeklerimi nasıl hazırladım? Tereyağı sürdüm, airfryer'a attım ve kavurdum. İsterseniz tavada, isterseniz fırında da aynı şekilde tereyağın içinde bolca kavurabilirsiniz. Bir önceki videolarımda bakıp izleyebilirsiniz. Orada daha ayrıntılı anlattım. Ekmeği nasıl yaptığımı, pidelerimi nasıl hazırladığımı görebilirsiniz arkadaşlar.
Bütün dönerlerimi bu şekilde sunum yaptım. Üzerine bolca tereyağı döktüm. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Videolarımı kaydederek sevdiklerinizle paylaşarak, puanlayarak ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun inşallah.